Selam çocuklar, İlkokul sayfama hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle fen bilimleri işleyeceğiz çocuklar. Fen bilimlerinden 5 duyu organımız, duyu organlarımız ve görevlerini işleyeceğiz çocuklar. Hazır mısınız? Süper. Siz hazırsanız bu eğlenceli dersi işlemeye ben de hazırım çocuklar. Öncesinde küçük bir oyun oynayalım mı çocuklar? Çocuklar, duyu organlarımızla ilgili anahtar sözcük etkinliği yapacağız. Şimdi ben buradan rastgele size kelimeler açacağım çocuklar. Hangi kelime çıkarsa o kelimeyle ilgili düşüncelerinizi söyleyeceksiniz çocuklar. Videoyu durdurup düşüncelerinizi söyleyip tekrar videoyu devam ettirebilirsiniz. Haydi o zaman başlayalım. İşte ilk kelimemiz. İlk kelimemiz burun. Burun deyince aklınıza ne geliyor? Videoyu durdurup düşüncelerini söyleyebilirsin. Dil. Dil deyince aklına ne geliyor? Tatma. Tatma deyince aklına ne geliyor? Peki ya görme deyince aklına ne geliyor? Bakalım sıradaki kelimemiz hangisi? Duyma. Duyma deyince aklına ne geliyor? Şimdi de koklama geldi. Peki ya kulak deyince aklına ne geliyor? Peki ya göz deyince aklına neler geliyor? Deri deyince neler geliyor aklına? Çocuklar, burada çıkan sözcükleriyle ilgili düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Hemen devam ediyoruz. Çocuklar, duyu organlarımız çevremizi algılamamızı ve keşfetmemizi sağlar. 5 duyu organımız vardır. Bunlar görme, duyma, koklama, tatma ve dokunmadır.
Peki çocuklar, yandaki görseldeki duyu organlarımızı gösterir misiniz? Neler var? Hangi duyu organlarını kullanabiliriz bu görsele baktığımızda? Gözlerimiz var değil mi çocuklar? Bakın, çok güzel bir manzara var. Doğa manzarası. Kuş cıvıltıları var. Onları duyabiliriz çocuklar. Bakın kuş cıvıltıları. Yumuşacık köpeğimizin başını okşayabiliriz. Elimizde bir dondurma var. Dondurma yiyoruz. Değil mi? Hemen hemen 5 duyu organımızın hepsini bu resimde görüyoruz. Haydi 5 duyu organımız şarkısını dinleyelim.
Beş duyu organım var, beş duyu organım var. İki kulak bir de burun, iki kulak bir de burun. Beş duyu organım var, iki kulak bir de burun. Beş duyu organım var, beş duyu organım var. İki göz bir de dilim, iki göz bir de dilim. Beş duyu organım var, iki göz bir de dilim. Aa, bir de dokunma, bir de dokunma. Kulağım var duymak için, kulağım var duymak için. Gözüm var görmek için, gözüm var görmek için. Kulağım var duymak için, gözüm var görmek için. Burnum var koklamak için, burnum var koklamak için. Dilim var tatmak için, dilim var tatmak için. Burnum var koklamak için, dilim var tatmak için. Aa, bir de elim var dokunmak için. Bir de elim var.
Evet çocuklar, 5 duyu organımızı gördünüz mü? Ne de güzel bir şarkı değil mi? Haydi hep birlikte söyleyelim. Göz, kulak, burun, dil ve deri. Çocuklar, duyu organlarımızın hepsi çok önemli. Hepsi bizlerin hayatı anlamasını ve tanımasını sağlıyor değil mi? Haydi eğlenceli dersimize devam edelim o halde.
Evet çocuklar. İlk organımız göz. Gözler vücudumuzun dışarıya açılan pencereleridir. Gözlerimiz çevredeki varlıkları görmemizi sağlayan duyu organlarımızdır çocuklar. Onlar sayesinde her şeyi çok güzel görürüz. Hayat daha güzel ve daha anlamlıdır. Hemen kitabımızdaki birlikte yapalım oyununu yapabilirsiniz çocuklar. Peki çocuklar, gözümüzün etrafında bir takım uzuvlar var. Bunlar nedir? Kaş hemen gözümüzün üstündedir. Göz kapağı ve kirpiklerimiz çocuklar. Bu uzuvlarımız gözümüzü korumak için yaratılmışlardır. Değil mi? Mesela kirpiklerimiz olmasa gözümüzün üstüne ve gözümüzün içine tozlar girebilir değil mi? Göz kapağımız bizden istemsiz olarak açılır kapanır değil mi çocuklar? Bir nevi gözümüzü temizleme görevi yürütürler. Kaşımız da aynı şekilde çocuklar. Gözümüze gelen tozları, kirleri kaşımız tutar. Gözümüzün sağlığını korumak için vardır. Hepsi gerçekten çok önemli uzuvlar. Çocuklar, gözlerimiz ile çevremizdeki varlıkların şeklini, büyüklüğünü, rengini ve yerini algılarız. Gözlerimiz göz çukurunda bulunur. Böylece gözlerimiz çeşitli darbelere karşı korunur. Kaş, kiprik, göz kapakları gözün görme görevini yerine getirmesine ve korunmasına yardımcı olur. Oo, bir aslan. Korkmayın, korkmayın. Aslan bize zarar vermiyor. Bazı hayvanlar çok iyi görme duyusuna sahipken bazıları değildir. Mesela aslanlar. Görme duyusu çok gelişmiştir. Gelişmiş görme duyusuna sahip hayvanlar avlarını avlarken bu duyularını kullanırlar. Bir köstebeğin görme duyusu çok gelişmemiştir. Görme duyusu yerine koklama duyusunu kullanırlar değil mi çocuklar? Akşamları avlanmaya çıkarlar köstebekler. Avlanmaya çıktıklarında koku duyularını kullanarak karınlarını doyururlar.
Çocuklar, kitabımızdaki birlikte yapalım etkinliğini yapabilirsiniz. İnsanlar farklı göz rengine ve şekline sahiptirler değil mi? Peki sizin gözünüz hangi renk? Kimimizin gözü yeşil, kimimizin gözü ela, kimimizin kahverengi, kiminin ise mavi. Hatta çocuklar iki gözü farklı olan insanlar bile var. Bir gözü kahverengi, bir gözü mavi, bir gözü mavi, bir gözü yeşil. Hatta minik bir hayvancık var, Ankara kedisi. Biliyor musunuz Ankara kedisini? Ankara kedisinin gözleri farklı renktir çocuklar. Hemen etkinliklerimize devam ediyoruz. Çocuklar, göz sağlığını korumak için neler yapmalıyız? Her şeyden önce çocuklar, göz sağlığımızı korumak için kitapları uygun aralıklarla okumalıyız. En az çocuklar 30-40 santim mesafeden televizyon seyretmeliyiz. Televizyon, kitap okumalı. 3-4 metre mesafeden de çocuklar televizyon seyretmeliyiz. Aksi takdirde gözlerimize zarar verebiliriz. Bir de çocuklar, gözlerimiz en hassas yerlerimizden birisidir. O yüzden tozdan ve kirden korumalıyız. Ellerimizin temizliğinden emin değilsek asla ve asla ellerimizle gözlerimize dokunmamalıyız. Bir de çocuklar, yazın özellikle güneş çok parlakken güneş gözlüksüz güneşe bakmamalıyız. Bu güneş ışınları gözlerimize zarar verebilir. Yine çocuklar, bilgisayar ekranına çok uzun süre bakmamalıyız. Bu da göz kuruluğuna yol açabilir. Göz sağlığımızı korumak için havuç yiyebiliriz çocuklar. Havuç sayesinde göz sağlığımız daha iyi olacaktır. Çocuklar, aynı zamanda gözlerimizde ağrı, yanma, kaşıntı gibi sorunlar varsa da çocuklar göz doktoruna gitmeliyiz. Haydi şimdi şarkımızı dinleyelim.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam. Sen hiç gördün mü? Üç kulaklı bir adam.
Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak. Hey! Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak.
Çocuklar, şarkımızı beğendiniz mi? Ben çok beğendim. İstiyorsanız videomuzu geriye sarıp şarkımızı yeniden dinleyebilirsiniz. Çocuklar, şimdi de kulağa geldik. Şimdi de kulağı öğreneceğiz çocuklar. Çevremizdeki sesleri işitmemizi sağlayan duyu organımız kulaklarımızdır. Çevremizdeki insanların, hayvanların, eşyaların, pek çok varlığın çıkardığı sesleri kulağımız yardımıyla algılarız. Kulağımız işitme görevi dışında dengemizi de sağlar. Kendi çevremize döndüğümüzde kulağımızın içinde bulunan sıvı ya da hareket eder. Durduğumuzda bu sıvı hareket etmeye devam eder ve bu yüzden başımızın döndüğünü hissederiz çocuklar. Çocuklar, kitabımızdaki kaşıkların çıkardığı sesler etkinliğini yapabilirsiniz. Hadi bakalım çocuklar, sesleri tahmin edelim. Önce sesleri çalacağız. Bir süre bekleyeceğiz. Ne sesi olduğunu tahmin edeceksiniz. Daha sonra da buradan resmini açacağız size. Haydi ilk sesimizi dinleyelim. Evet, doğru bildiniz. Bu bir baykuş. Güle güle sevimli baykuş. İkinci sesimizi dinleyelim. Ne sesi acaba çocuklar? Tanıdık geldi mi? Bence bu bir bebek sesi. Bu bir bebek sesi çocuklar. Bu da bir hayvan sesi galiba. Acaba ne sesi? Evet, bir kedicik sesi çocuklar. Bir şeyin sesine benziyor ama hani onun kenarında piknik falan yaparız. Onun içinde yüzeriz. Evet, dalga sesi. Su sesi. Hemen diğer sesimize geçiyoruz. Çok sevimli bir hayvan sesi bu çocuklar. Evet, bildiniz, bildiniz. Bu bir köpek sesi. En sadık dostlarımız.
Allah Allah, ne sesi acaba? Tanıdık geldi mi? Tabii ki doğru bildiniz. Bir kuş sesi çocuklar. Biraz korktunuz mu ne bu sesten? Bir yılan sesi. Güle güle yılancık. Ne sesi olabilir acaba çocuklar? Buldunuz mu? Evet, bu da bir kedi sesi çocuklar. Biraz sinirlenmiş ama. Evet çocuklar, bu sesleri duymamızı sağlayan organımız hangisiydi çocuklar? Tabii ki kulaktı değil mi? İyi ki var. Çocuklar, kulaklarımız yardımıyla pek çok sesi duyabilir, pek çok sesi birbirinden ayırt edebiliriz. Ulaşım araçlarının, iş makinelerinin çıkardığı yüksek ses ve gürültülü ortamlar bizleri rahatsız eder. Kuş sesi, müzik sesi, deniz dalgalarının çıkardığı sesler insana huzur verir. Baykuşun görme ve işitme duyuların son derece hassastır. Baykuş tarlada dolaşan bir farenin kalp atışını bile duyabilir çocuklar. Yarasa güçlü işitme duygusu sayesinde avını yakalama konusunda üstün bir yeteneğe sahiptir. Hatta çocuklar, yarasalar işitme duyuları sayesinde görürler. İnsanlar birbirinden farklı pek çok sesi duyabilir. Ancak bir sineğin veya bir kelebeğin kanatlarının çıkardığı sesi duyamazlar. İyi ki de duyamayız değil mi çocuklar? Duyabilseydik düşünün bakalım, hayat çekilmez olurdu değil mi? Çocuklar, kitabımızdaki ses nereden geliyor etkinliğini yapmayı unutmayalım. Peki kulak sağlığımız için neler yapmalıyız çocuklar? Kulak sağlığı için gürültülü ortamlardan uzak durmalıyız çocuklar. Fazla gürültülü ortamlarda kalırsak işitme kaybına yol açabilir, kulak sağlığımız zarar görebilir çocuklar. Ve kulaklıkla müzik dinliyorsak yüksek sesle dinlememeliyiz. Kulağımızı temizlerken dikkat etmeliyiz. Bakın resimdeki gibi kulak çubuklarını kulağımıza sokmamalıyız. O çubuklarla kulağımızın kepçesini temizleyebiliriz çocuklar. Sert ve sivri cisimleri kulağımıza kesinlikle sokmamalıyız. Kulak zarımızı patlatabiliriz.
Kulağımızda ağrı, akıntı veyahut da işitme kaybı olduğumuzda durumu büyüklerimize söylemeliyiz ve mutlaka bir kulak burun boğaz doktoruna görünmeliyiz çocuklar. Kulaklarımızı soğuktan korumak için bere ya da kulaklıklardan takabiliriz çocuklar. Şimdi de buruna geçtik. Soğan değil mi? Burnumuzu yakan bir kokuya sahip. 5 duyu organımızdan biri olan burnumuz koku alma ve solunum organımızdır çocuklar. Örneğin fırında pişen bir yemeği, bir çiçeği, soğanı ya da pek çok varlığı kokusundan ayırt edebiliriz onu görmeden ya da tatmadan. Burnumuz çocuklar aynı zamanda havayı süzer, ısıtır ve nemlendirir. Burnumuzun içindeki kıllar çocuklar burnumuza girebilecek zararlı tozların burnumuza girmesini engeller. Kitabımızdaki kokularına göre ayırt etme etkinliğini yapabilirsiniz çocuklar. Bazı hayvanların koku alma yetenekleri gelişmiştir çocuklar. Örneğin kutup ayıları. Buz üzerinde yiyecek aramak için kendine doğru esen rüzgarı koklayarak çok uzaklıktaki avının kokusunu alabilir. Yoksa o kadar buzun üstünde nasıl yiyecek bulsun değil mi çocuklar? Bir de polis köpekleri var. Polis köpekleri de binlerce kişinin arasından aranan kokuya sahip kişi ya da maddeyi bulabilir. Köpeğe aranan kişinin tişörtünü veriyorsunuz çocuklar. Köpek o kişiyi yakınlarda gördüğü an hemen avlamaya başlıyor. Ya da aranan bir maddeyi koklatıyorsunuz çocuklar. Onu hemen bulabiliyor. İşte bunlar bu hayvanların üstün yetenekleridir. Yine aynı şekilde çocuklar koku alma duyumuz sayesinde bozulmuş, bizi rahatsız eden yiyeceklerin ya da maddelerin kokusunu bulabiliriz. Bu kokular rahatsız edicidir ama koku alma duyumuz sayesinde çocuklar hayatımızı kurtarabilir. Evet çocuklar, kitabımızdaki kokunun gücü etkinliğini yapabilirsiniz. Burun sağlığımızı korumak için bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmalıyız çocuklar. Burun kanamalarında burun deliklerinin üst kısmını hafifçe sıkabiliriz. Başımızı arkaya veya öne eğmemeliyiz çocuklar. En yakın, eğer kanama hemen durmuyorsa en yakın sağlık kurumuna gitmeliyiz. Solunum yaparken havadaki tozlar burunda katılaşarak burun kirini meydana getirir. Burun sağlığı için burnumuzu her zaman çocuklar temiz tutmalıyız. Mümkün mertebe özellikle banyo yaparken burnunuzun içine su çekebilirsiniz çocuklar.
Burun yoluyla aldığımız havanın içindeki tozlar burun kıllarımız tarafından tutulur çocuklar. Ve soluduğumuz hava temizlenmiş olur. Burun kıllarımızı kesinlikle koparmamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri özellikle çocuklar sakın ola ki evde annemizin yaptığı temizlik maddelerini yerli yersiz ağzımıza alıp tatmamalıyız, burnumuzla koklamamalıyız. Bize zarar verebilir değil mi? Tad alma organımız dil. Dil yardımıyla birbirinden farklı tatları kolaylıkla alabiliriz çocuklar. Kitabımızdaki dilin haritası etkinliğini yapabiliriz. Çocuklar dilimizin üzerinde tatlıdan tuzluya, acıya, ekşiye kadar pek çok tat alma bölümü vardır çocuklar. Dilin ucu tatlı, ucu ve hemen arkası çocuklar tuzlu, dilin yanakları ekşi, arkası acı tatlara karşı duyarlıdır. Dilimizdeki bu bölgeler dondurmadan makarnaya kadar tüm tatları ayırt etmemizi sağlar. Yani çocuklar hepsi farklı farklı. Bakın bu birinci bölge acı, ikinci bölgeler bakın ekşi, üçüncü bölgeler tuzlu, dördüncü bölgede tatlı olan bölümleri tatmamızı sağlar çocuklar. Peki tat alma organımız dil. Nezle olduğumuzda koku alamadığımız için tadını da alamayız çocuklar. Çünkü dilimizle ve burnumuz ortak çalışır çocuklar. Güzel kokan yemeğin genelde tadı da güzel olur değil mi? Önce bir kokusunu alırız. Hatta karnımız acıkır kokusunu aldığımızda. Besinlerin tadının alınmasına tükrüğün önemi de çok önemli bir görevi vardır çocuklar. Ağzımızdaki tükrük salgısıyla çocuklar besinlerin suyu karışır ve ne olur? Besinlerin tadını daha güzel alırız çocuklar. Dil aynı zamanda çocuklar besinlerin çiğnenmesine, yutulmasına yardım eder. Aynı zamanda dil sayesinde konuşuruz değil mi çocuklar? Dilimizin hareketleriyle ağzımızdan sesler çıkar. Peki dilimizi korumak için neler yapmalıyız çocuklar? Kesinlikle dişlerimizi fırçalarken diş fırçalarınızın arka tarafında çocuklar, yani üst kısmında dil fırçalama bölümü var. O bölümle çocuklar dilimizi de mutlaka fırçalamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz yiyeceklerin kesinlikle tadına bakmamalıyız çocuklar. Çok sıcak, çok soğuk, acı ve tuzlu yiyecekleri elimizden geldiğince tüketmemeliyiz çocuklar. Aynı zamanda dilimizde bir şişlik, kızarıklık ya da yara var ise mutlaka sağlık kuruluşuna görünmeliyiz.
Evet, derimiz, dokunma organımız çocuklar. Vücudumuzun dış katmanı olan deri, dokunma duyu organımızdır çocuklar. Aynı zamanda vücut ısısına ve su dengemizi de korur. Ter yoluyla çocuklar vücudumuzdaki atık maddelerin atılmasına yardımcı olur. Kitabımızdaki Dokun Hisset oyunu etkinliğini yapabilirsiniz çocuklar. Çocuklar, çevremizdeki pek çok nesneyi derimizle algılayabiliriz. Hatta gözümüz kapalıyken bile nesnelerin ne olduğunu algılayabiliriz. Evde ailenizle bu oyunu oynayabilirsiniz çocuklar. Gözünüzü temiz bir bezle kapatın. Daha sonra elinize bir nesne alın ve o nesnenin ne olduğunu tahmin etmeye çalışın çocuklar. Çocuklar, derimiz tüm vücudumuzu kaplar. Adetler. Deri sayesinde çocuklar vücudumuzda zararlı maddelerin girmesi engellenmiş olur. Aynı zamanda güneşin zararlı etkilerinden de derimizi korumamız gerekir çocuklar. Mesela tatile gittiğinizde, çok güneşli yerlerde kaldığınızda ne yapabilirsiniz çocuklar? Güneş kremi ile derinizi koruyabilirsiniz çocuklar. Ter aynı zamanda vücudumuzdaki atık maddelerin dışarıya atılmasını sağlar. Ve aşırı çocuklar su kaybetmemizi önler. Kitabımızdaki duyarlı ten etkinliğini yapabilirsiniz. Deri sağlığımızı korumak için çocuklar en önemli kuralımız sık sık banyo yapmaktır çocuklar. Aynı zamanda zararlı maddelerle derimiz kesildiğinde, yaralandığında mutlaka derimizi korumalıyız çocuklar. Bir yara bandıyla oraya yapıştırmalı. Daha öncesinde derimiz üstünde biriken mikropları, kirleri temizleyip oraları korumalıyız çocuklar. Aynı zamanda güneşten derimiz yanmış olabilir çocuklar. Bu durumlarda da güneş koruyucu kremler sürmeliyiz öncesinde. Eğer yandıysa derimiz bir en yakın sağlık kuruluşuna gidip çocuklar krem benzeri ürünlerle derimizin tekrar eski sağlığına kavuşmasına yardımcı olabiliriz. Derimizde şişlik, kızarıklık, yara, kaşıntı var ise ne yapmalıyız? Bir cilt doktoruna gidip muayene olmalıyız çocuklar. Çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Neler öğrendik? Gözümüzle gördüğümüzü, burnumuzla kokladığımızı, kulaklarımızla duyduğumuzu, dilimizle tat aldığımızı ve derimizle dokunduğumuzu öğrendik. Ve sağlığımızı korumamız için neler yapmamız gerektiğini öğrendik çocuklar. Çok güzel dersimizi dinlediniz ve bize katıldınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hala kanalımıza abone olmadınız mı çocuklar? O halde hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.